Arkadaşlar merhaba. En son projemiz B M W F otuz için bir yayın başlattık. Arabamızın üzerinde daha öncesinde F otuz Çin malı body kit işlemleri yapılmış. Şu anda yapılan body kitler müşterimiz beğenmediği için arkaya Vorsteiner difüzör takmak istiyor. Ama şu anda takılmıyor. Şöyle gösterelim. Vorsteiner difüzör üzerine tuttuğumuz zaman yerine şuradaki açıklığı görüyorsunuz. Burada ürün yerine oturmadığı için şu anda mevcut tampon değişiyor. Vorsteiner difüzör dönüyor. Daha öncesinde burada işlem yaptıklarında şu parçayı da koymamışlardı. Gördüğünüz üzere direkt tamponu eritmiş buralarını. Biz bize geldiğinde bunu tespit ettik. Ufak bir boruyla aşağı doğru verdik ki en azından tamponun geri kalanını yakmasın, arabayı yakmasın diye. Şu anda mevcuttaki body kit parçaları, yan marşpiyel, arka kısımlar sökülüyor. Kaliperlerde mevcut kapak var. Çok iyi bir işçilik değil. Bunlar sökülecek. Dolgu boya işlemleri yapacağız. Arabanın ön tarafına Tayvan önek takılmıyor. Önek de yine aynı şekilde oturmadığı için tampon değişecek. Şu anda M üç ön lip gelecek. Mevcuttaki eski orijinaldeki olan ön böbrekler çıkartılacak. M performans çift tırnaklı M üç panjurlar takılacak. Alt direkleri renk olarak kaliperle aynı şekilde olacak şekilde mavi yapacağız. İndirebiliriz. Güzel bir çalışma olacak. Ayrıca egzozlarımızı bu arabada orijinal M üç egzozu üzerinden revizyon yaparak işlem yapacağız. Direkt orijinal çıkma M üç ürünümüzün üzerinden revizyonlarını yaparak takacağız. Bu arabalar normalde, e, iki bin motor olmadığı için bunların üzerinde elektrik tesisatları mevcut değil. Yani mevcut farklı sistemleri çalıştırmıyor. Bunlar için de özel bir çalışma yaparak kumandalı sisteme çevireceğiz mevcut M üç sistemleri. Güzel bir çalışma olacak. Konsept bir araç. Ayna kapakları değişecek. Yine görüldüğü üzere. Bittiği zaman en son görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz B M W F otuz için bir yayın başlattık. Yapılan işlemlerden bahsedelim. Arabanın öncesinde farklı bir lokasyonda Tayvan olduğu söylenilen bir body kit montajı yapılmıştı. Ama gördüğümüz kadarıyla Tayvan değil Çin'e benziyor malzemeler. Şu anda biz mevcuttaki bütün body kit parçalarını ön arka tampon, yan marşpiyer söktük. Sıfırdan Tayvan Goodco body kitimizi uyguladık. Ne işlemler yapmışız? Arabamızın arkasında Tayvan Goodco tamponumuz var. Şu kısımda Vorsteiner üç parçadan oluşan difüzör ikimiz var. Yan kısımları fiber, piyano black siyah boyalı. Orta kısmı plastik. Normalde parlak siyah olmasına rağmen tamponla renk uyumu olması için tekrardan bu kısmı piyano black olarak boyadık. Güzel bir çalışma oldu. Egzoz uçlarımız doksanlık M karbon içi delikli. Orijinale yakın özel ürünler. Bunlar daha yeni geldi. Önceden bu ürünler yoktu zaten. Türkiye'de de çok bulma şansınız yok. Özel olarak yaptırdık. Arabanın altında custom bir çalışma var. Orijinal M üç Egzoz kazanını, egzoz sistemini bu arabayı uyguladık. Normalde bu arabada olması pek mümkün olmuyor. Biz burada bayağı bir revizyon işlemleri yaptık. Arka borular gördüğünüz gibi tek tek buradaki tampona göre ayarlandı. Egzoz uçları tek tek yapıldı. Yine bu çıkışlarda boylarıyla alakalı sıkıntı olduğu için tek tek yine işlem yapıldı. Mevcuttaki bu sistemler orijinalde valfli, valvetronik olduğu için şöyle göstereyim. Ama bu arabanın elektrik tesisatında, yani üç on altı, üç yirmilerde öyle bir elektrik tesisatı tuşu olmadığından dolayı biz bunları kumandalıya çevirdik. Yani mevcut sistemleri uydurmasyon olarak işte arka tampon değiştirerek yapsalar bile valflerini kullanabilecek şekilde genelde piyasada yapamıyorlar dönüşümcüler. Biz bunları özel olarak kumandalı sisteme valfleri revize ettik. Gayet de güzel oldu. Şu anda mevcuttaki M üç sistem kumandalı olarak çalışmakta. Şöyle bir gösterelim. Buradan itibaren sol sağ iki tarafı birden aktif şekilde. Havayı buradan özellikle Y pipe olarak ayırdık ki eşit olarak hava gitsin. Yoksa şuradan direkt girdiğimiz zaman da devam ederdik ama o zaman sağ solda eşit hava gitmezdi. Güzel bir çalışma oldu. Gerçekten bizi bayağı bir zorladı zaman olarak. Bu kısımlar flanşlı. Komple krom boru olarak yapıyoruz. Ön kısma kadar gelmişiz. Burada downpipe'ımız, yani arabadaki katalitik konvektör iptali, yazılım ve bunun üzerinde ambient izolasyon malzememiz mevcut. Şöyle ön tarafa geçelim. Neler yapmışız? Araba komple dönüşüm. Ön tamponumuz piyano black olarak boyandı. Yine arabanın renginde boyandı diyelim. Mevcuttaki ızgaralarımızı tertemiz bir şekilde boyadık. Bu kısımlarda M üç ön böbreklerimiz Tayvan Goodco olarak mevcut. Ucuz malzeme kullanmıyoruz. Kendileri direkt piyano black siyah olarak malzemenin. Direkleri Estrol mavisi kaliperlerle uyumlu olması için yine işlemlerimizi yaptık. Arabamızın sahibi çok titiz, çok güzel bir kardeşimiz. Arabasına da çok özeniyor. Kaliperlerimiz yine Estrol mavi olarak kaliper dolgu boyalı şekilde dört kaliperimizle işlem yaptık. Ön ekimiz var. F seksen M üç ön tamponun arkasına altına takılan Tayvan Goodco ön ekimiz. Sonra devam edelim. Nelerimiz var başka? Yan tarafta marşpiyel altı bıçaklarımız var. Bunlarda iki kalite var. Yerli vakum ve Tayvan Goodco. Tayvan Goodco bu malzeme daha kalın bir malzemedir diğer malzemeye nazaran. Tayvan Goodco Pioneer X siyah boyanmış şekilde montajını yaptık. Burada yine yarasa ayna kapaklarımız var Tayvan Goodco olarak. Yani kullanılan malzemelerin neredeyse tamamı en iyi kalite. Yani bir arka taraftaki Borstiner difüzör Tayvan'da böyle bir malzeme olmadığı için bu malzemenin sol ve sağ tarafları fiber ki biz bunlarda da yani fiber olarak ya almamıza rağmen bunların üzerinde çok ciddi bir şekilde işçilik yaptırtıyoruz. Yani fiber malzemede ne kadar kalıbı düzgün olursa olsun yine üzerinde bir restorasyon gerekiyor. Yani onarım gerekiyor. Ki buradaki orta parça plastik. Plastik de renk olarak ton tutması için, ton farkı olmaması için tekrardan piyano black olarak boyadık. Yani böyle dört dörtlük bir sistem yaptık. Şöyle egzoz uçlarını da gösterelim. Gayet güzel oldu. Araba zaten yapılı bir araba. Şöyle en son bitimde bir müzik sistemini de bagajda gösterebiliriz. Evet, başlıyoruz. Maestro.
Sessiz moda geçiyoruz. Orijinal M üç egzoz sistemini F otuzda uyarlayarak kumandalı şekilde yaptık arkadaşlar. Açıyoruz. Gel geri. Yavaş yavaş. Gel geri. Yol kapalı, biraz geriden başlayalım. Ortalama bir hafta kadar sürdü. Yani o orijinal egzoz sisteminin mevcuttaki e, tampona takılma işlemleri bizi bayağı bir yordu. Arka tampon Tayvan kuyruklu olmasına rağmen yine de ayarlar gerekiyor. Ama orijinal tampon olsaydı tabii ki montajı daha kolay olurdu. Ne kadar kaliteli tampon olsa da orijinal tampon olmadığı için orijinal egzoz uçlarında simetri ayarı gerekiyor. Arka boş çentik gördüğünüz için ama güzel oldu gene itibariyle. Yapıştır! Evet, kısa alanda dar paslaşma mevcut. Yolumuz kapalı gördüğünüz gibi. Şöyle bir tadımlık bir ses olmuş oldu. Ses gayet başarılı. Yani polis eğilip baksa bile alt kısımda zaten varex yok. Direkt orijinal M üç kazan. Sistem kumandalı ama kumandasını görme şansı da yok. Wi-Fi sistemin üstünde kalıyor zaten. O yüzden çok dört dörtlük bir sistem olduğu kanaatindeyim ama mesela maliyetli bir sistem oluyor açıkçası. Orijinal kazan bulup tedarik edeceksin. Onun üzerinden bu tarz işlemleri yapacaksın. Hem zaman hem maliyet açısından biraz yüksek taşıyor. Ama tabii çok ciddi müşterilerimiz var. Evet Berk Bey, arabamızın içerisinde ne vardı? Onları da bir şey yapalım.
Araç içerisinde M üç direksiyon var.
M direksiyonumuz var.
Sonradan yapılma bir orijinal olmayan N B T var.
Evet, o tarz işte. Bagajı da bir göstereyim.
Haricen başka bir şey yok.
Araba yapılı bir araba. Arabamızın sahibi çok tatlı bir abimiz.
Daha bitmemiş muhtemelen araç.
Daha devam ediyor işlemler ama
Araç kapısı.
bagajda da güzel bir müzik tesisatımız var. Arabamızın sahibi ortalama üç yüz üç yüz elli lira bandında bir müzik tesisatı olduğunu beyan etti. Şöyle bir gösterelim.
Şurası full amfi zaten. Kabin yapmış.
Evet.
İçeride baslar var şöyle.
Hayırlı olsun diyelim. Şöyle genel olarak bir gösterelim yani. Arabasına gerçekten böyle özenip.
Kapı panzotları falan yapmış. İçeride iki tane büyük işte basları var.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim. Biz projemizi bitirdik alnımızın akıyla. Şimdi arabayla ilgili bu arabayı niye yıkatmadınız diyenler olacaktır. Arabada seramik olduğu için arabanın sahibi kesinlikle yıkanmasını istemedi. O yüzden biz yıkamadık. Zaten biz genel olarak yıkamacı değiliz arkadaşlar. Mümkün mertebe müşteri arabalarını dışarıya çıkartmıyoruz ki herhangi bir sıkıntı olmasın. Bir şurada bir e, araba tecrübe etme e, alanımız var. Orada bir tecrübe ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı, kaçak vesaire var mı diye. Ama onun haricinde biz yıkama için dışarıya çıkartmıyoruz. Müşteri arabası emanettir. Zaten rızası olarak hareket yapıyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.